Değerli arkadaşlar merhaba. Bu e, başlık kimilerine tuhaf gelebilir. E, yani ikiyüzlü olmayı kimse kendisine yakıştıramaz tabii ki. Fakat e, nasıl bir zorunluluğumuz var biliyor musunuz arkadaşlar? Çevre bizi gözlüyor. Kendi kendimize davranışlarımızda ikiyüzlü olmadığımızı düşünebiliriz. Çevre bizim hareketlerimizi gözlüyor. Zaten bizim ikiyüzlü olup olmadığımıza, dürüst olup olmadığımıza bir bakıma çevre de karar verir. Çevre karar verir derken şöyle bir şeyi göz ardı etmiyorum. Yani ne yaparsak yapalım bizi sevmeyecek insanlar olabilir, bizi beğenmeyecek insanlar olabilir. Bizimle aynı fikirde olmadığı için e, bizim davranışlarımızı e, ciddi sınavlardan geçirip bir türlü olumlu not vermeyecek insanlar olabilir. E, bunları göz ardı ederek konuşmuyorum. Evet, bunlar var. Fakat e, makul çoğunluk diyelim. Makul çoğunluk, uç değerlendirme yapmayan, işte gergin olmayan, psikolojik dengesi yerinde olan insanların yapmış olduğu değerlendirmeler var bizim hakkımızda. Biz ne kadar kendimizi dürüst, dengeli, e, ikiyüzlü olmayan bir kişi olarak görüyorsak da çevrenin nasıl gördüğü çok önemli değil mi değerli arkadaşlar? Şimdi e, mesela örneklerime başlayayım. E, bir yerde memursunuz. Amirinize nasıl davrandığınızı sen siz biliyorsunuz. Bir düşünün şimdi. Amirinize nasıl davranıyorsunuz? Bir düşünün bakalım. E, iltifatlar, sıcakkanlı yaklaşımlar, öyle değil mi? E, rahatsız etmemeye aşırı çalışmalar, gayret etmeler, bunlar güzel şeyler tabii ki. Niye, ne münasebet, niye bir insanı rahatsız edelim ki? Periyodik olarak kişine göre değişir elbette bu ama periyodik olarak hediye almalar, ona işte efendim rahatsız etmemek şartıyla ödümüz patlar tabii ki. Rahatsız etmemek şartıyla onu, ona mesaj atmalar, e, hal hatır sormalar. Bir, böyle bir kişilik düşünün amirimize karşı efendim. Bir de şunu düşünün. Yaşlı annenize nasıl davranıyorsunuz? Bir düşünün bakalım. Yaşlı annenize nasıl davranıyorsunuz? Şimdi burada ben insanları baştan sona çıkarcı olarak tanımlamaya çalışmıyorum. Ama davranışlar aşağı yukarı öyle gelişmiyor mu? Yaşlı anne, artık ona ihtiyacımız yok. Efendim, azarlayıcı konuşuyor muyuz, konuşmuyor muyuz? Ona katlanma konusunda sabırsızlık gösteriyor muyuz, göstermiyor muyuz? Bir düşünün. Ya da e, evliyiz, çocuklarımız var. Çocuklarımıza nasıl davranıyoruz?
Şimdi amire davrandığımız gibi çocuklara davranıyor muyuz? Bakın ikiyüzlülüğün izleri burada ortaya çıkıyor zaten. Son derece seçkin bir ortamda oturuyoruz. Son derece nazik konuşuyoruz. Efendim o sırada bir telefon geldi. Nasıl cevap vereceğiz telefona? Sürekli azarlayarak konuştuğumuz çocuklarımız mesela. Sürekli azarlayarak konuştuğumuz eşimiz mesela. Nasıl cevap vereceğiz? Şimdi hayatım nasılsın diyemeyiz. Niye? E çünkü normal şartlarda da öyle konuşmuyoruz. Efendim azarlayarak konuşuyoruz. Düzgün konuşanları tabii ki tenzih ederim. Azarlayarak konuşuyoruz. Telefonu kaldırdık. Şimdi ben bunu <laughs> söyleyeceğim. Azarlayarak konuşsak e, çevredeki saygınlığımıza halel gelecek. Orada bir saygın bir portre çiziyoruz. Değil mi? E, nazik konuşsak telefondaki şaşıracak. Ne oldu ya sana diyecek. Değil mi? Ne oldu ya sana sesi belki kalabalığın içine gelecek. Orada kişi şöyle bir bocalıyor. Ha. Ney? Ha. Değil mi? Yani çevre bunları gözlüyor değerli arkadaşlar. Çevre bunları gözlüyor. Yani biz muhataplarımıza nasıl davrandığımızı, yani çevremizde bir gün Münih'teyiz, bir gün Frankfurt'tayız, bir gün şu an Almanya'dayım da o yüzden efendim bir gün Mersin'deyiz, bir gün Malatya'dayız, öbür gün Bağdat'tayız, diğer gün Suriye'deyiz. Böyle değil ki. Aşağı yukarı hayatımız e, aynı çevrede gerçekleşiyor. Aynı çevrede e, benzer şeyleri yapıyoruz. Ve bizim benzer davranışlarımızı çevre ezberlemiş durumda. Efendim, bundan dolayı biz e, kendimizi ikiyüzlü görüp görmediğimiz konusunda kendimizi hiç gözden geçirdik mi? Nefsimizi bir sıygaya geçirdik mi? Bunu yapmamız lazım. Yeni tanıştığımız kişilere nasıl davranıyoruz? Ve sürekli konuştuğumuz kişilere nasıl davranıyoruz? Değerli arkadaşlar, bunu, bu muhasebeyi yapmamız lazım. Karşımıza bir dilenci çıktı. Nasıl davranıyoruz? Dilenciye nasıl bir tepki vereceğiz? İlla çıkartın para verin demiyorum. Ama mutlaka verin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ne tavsiyesi ne? Yarım hurma ile bile olsa dilenciyi geri çevirmeyin. Yarım hurma ya. Yarım hurma diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani bu Türkiye'nin bugünkü şartları nedir ya? elli kuruş. Yani ayıp olmayacak para vermek lazım da beş lira verilir mesela. beş lira da çok az. Kişinin bütçesine göre ama elli kuruş verilmez mesela. bir lira verilmez. Ama o bile olsa geri çevirmeyin diyor.
E şimdi geri çevirmeyin kısmını söylüyorum. Tamam efendim. Para vermeyeceksiniz. Nasıl davranırsınız? Hadi hadi başka kapıya. Patronunuza böyle konuşur muydunuz? Tamam ya tamam tamam der miydiniz? Nasıl bir insanız biz böyle? Çocuğumuza nasıl konuşuyoruz? Ben diyorum ya, bana danışanlarım geliyor zaman zaman. Konuşuyoruz. Kendisini öyle bir anlatıyor ki hanımefendi de e, beyefendi de. Yeri geliyor çift geliyorlar, yeri geliyor tek geliyor. Efendim. Sosyolom, sos, doktoram sosyoloji olduğu için bu tür e, gözlemlemeler yapmak için, toplumda aile yapısını gözlemlemek için bu tür örnekler alıyorum. Ve arkadaşlar üzülerek söylüyorum, öyle bir gözlemleme oluyor ki kişilerin adeta psikolojik M R'ları ortaya çıkıyor. Dikkat edin yani. Aklı başında bir aile danışmanı, aklı başında bir psikolog sizi hemen çözer. Eğer dengesiz davranışlar sergiliyorsanız ve size bir not verir. Yanınıza yanaştırmaz. Yanına yanaştırmaz sizi. Ama onlar öyle kişiler ki sizin beğendiğiniz kişiler, öyle düşünün. Ne kadar dengeli bir insan, ne kadar seçkin, ne kadar saygın bir insan hoşunuza gider, beğenirsiniz ama o sizi yanınıza yanaştırmaz. Çünkü sizi çözer kısa sürede. Yani yarım saatte çözer, söyleyeyim. Kullandığınız cümlelerden çözer. Onları birazdan söyleyeceğim. E, davranışlarından çözer. Bundan dolayı bu davranışlarınızın filanca yerde farklı, falanca yerde farklı olmaması lazım. Davranışlar her yerde aynı olması lazım. Bakın şöyle bir e, formül söyleyeyim size. Kişinin gerçek karakteri nerede ortaya çıkar bir de biliyor musunuz? Birçok yerde ortaya çıkar. Bir de şurada ortaya çıkar. Kendisinden güçlü insanlara davrandığı gibi, kendisinden güçlü olduğunu düşündüğü insanlara davrandığı gibi, kendisinden zayıf olduğunu düşünen insanlara davranıyorsa bu adam dengeli adam. Kendisinden güçlü insanlara alabildiğine işte efendim merhametli, fedakar, yardımsever, güler yüzlü, efendim sıcakkanlı, cömert. Fakat kendisinden zayıf insanlara alabildiğine itici davranıyorsa, azarlıyorsa, tamam söyledik ya, ya tamam uzatma işte filan gibi konuşuyorsa ve bunu bir kişi görmüşse hemen notu verir, söyleyeyim. Ha şöyle bir şey olabilir. Biz öyle uç davranışlar ya da öyle insanlar öyle uç davranışları aynı kişinin gözünün önünde gerçekleştirmez. Yani seçkin, saygın bir kişinin, seçkin, saygın derken insanları e, Yani kariyerleriyle, efendim makamlarıyla, imkanlarıyla seçkin saygın demiyorum. Davranışlarıyla. Beyefendi, hanımefendi kişilikleri efendim yanında bu tür davranışları sergilemez. Olabilir. Ama, ama bakın bu davranışları sürekli sergiliyorsa, kendisinden zayıf da kişilere sürekli azarlayıcı davranıyorsa, kendisinden güçlü kişilere sürekli merhametli davranıyorsa, bu uç davranışları sergiliyorsa bir yerde patlak verir bu. Argoyu sürekli kullanıyorsa patlak verir. Azarlayıcı cümleleri sürekli kullanıyorsa patlak verir. Bir yerde ortaya çıkar. Hani bir söz var ya, çocuktan al haberi. Niye çocuktan al haberi? Çünkü çocuk aile içinde konuşulanları duyuyordur. Ailesi sürekli ona bak bu cümle dışarıda kullanılmayacak cümle. Bu cümle başkasına söylenmeyecek cümle. Şu davranış başkasının yanında sergilenmeyecek davranış demiyorsa ki bunu e, nasıl yapsın, nereden bilsin çocuğun söyleyeceğini? Evet, tahmin edebilir. Bak yavrum bunu söylemeyeceksin, şunu şu davranışı sergilemeyeceksin diye her davranışın peşinde durup durup bu uyarıları da yapamayacağına göre çocuk ne yapar? Hangi davranış dışarıda konuşulması gereken davranış, hangi davranış konuşulmaması gereken davranış bilemediği için sergiler. Ne ortaya çıkar değerli arkadaşlar? Ailenin ahlaki seviyesi ortaya çıkar. Çocuktan al haberi bu. Ailenin ahlaki seviyesi ortaya çıkar. Ailenin ahlaki seviyesinin düşük bir şekilde ortaya çıkmaması için onu hiç yapmamak lazım işte. E, çözüm bu. Net. Efendim. Şimdi onu diyordum. Geliyor e, çiftler bazen tek efendim. Kendisini öyle bir anlatıyor ki kadın ya da kendisini öyle bir anlatıyor ki erkek. E, bir süre sonra e, diğeri anlatacak ya da az önce e, kocası karısından bahsetti. Ya da karısı kocasından bahsetti. Vay be diyorum ya. Kendisi nasıl anlattı? Eşi e, ondan nasıl bahsediyor? Tabii ki taraflı anlatımlar olabilir. Biz bu durumda önce tarafları tek tek dinliyoruz. Hemen ikisini karşımıza almıyoruz. Çünkü bu sefer bizim karşımızda kavga etme ihtimalleri olabilir. Bundan dolayı önce tarafları tek tek alıyoruz. Eşinin hakkındaki değerlendirmelerini alıyoruz. Sonra o değerlendirmeleri eşine soruyoruz. Eşinin tepkisini alıp onu diğer eşe söylüyoruz. Bak sen böyle böyle bir şey söylemiştin. Bunu eşine söyledik. Eşin aslında onu kötü niyetle değil şu amaçla yaptığını söyledi diye o birbirlerine yanlış gelen davranışlarını birbirlerinin ağzından yumuşatıyoruz. Hani ortada sertlik vardı, Yalan söyleyerek yumuşatıyoruz manasında değil. O davranışların açıklamalarını yapıyoruz. Dolayısıyla taraflar birbirlerine yumuşuyor. Ancak o şekilde yüz yüze e, bu görüşmeleri yapıyoruz. Efendim, yani sadece birisinin değerlendirmesiyle diğerini yargılamıyoruz. Her ikisinin değerlendirmesini alıyoruz. Sonra yüz yüze de getiriyoruz. Fakat e, yüz yüze getirdiğimizde de bakıyoruz ki birbirlerine o yanlış davranışları sergilemişler. Kaba davranışları sergilemişler. Azarlayıcı cümleleri kullan, kullanmışlar. Ama bunlar dışarı çıktıklarında o kadar nazik davranıyorlar ki çevreye. Başkasıyla görüştüklerinde o kadar dikkatli davranıyorlar ki. Şimdi özür diliyorum, ben kendimi böyle seçkin birisi olarak tanımlamıyorum ama cümlelerine, davranışlarına dikkat etmeye çalışan birisiyim. Haliyle toplumu da o açıdan ister istemez gözlemliyorum. Yani kalkıp şöyle yapmıyorum, hmm, filan böyle bir şey yapmıyorum yani. İster istemez bu e, otokontrol şeklinde gelişiyor. Davranışları göre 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 yüzlerce, binlerce değişik davranış görmüş oluyorsunuz. Görüyorum, siz de görüyorsunuzdur. Dolayısıyla onları bir kategoriye sıralıyoruz. Bir davranış listesi oluyor. Diyalog listesi oluyor. Bir kişinin bir davranışından, yani yedi sekiz cümlesinden o kişinin fotoğrafı çıkıyor. Efendim, bunu bilen insanlar da yapar. Ben biliyorum demeye getirmiş gibi oluyorum ama başka türlü nasıl anlatacağım bilemediğim için bu cümlelerimi lütfen mazur görün. Bunu bilen insanlar hemen anlar. Efendim, bir kadınla karşılaştınız ya da bir erkekle karşılaştınız. Kendisini öyle bir anlatıyor ki dikkatli, merhametli, sıcakkanlı, yardımsever. Sonra bakıyorsunuz, diyorsunuz ki acaba diyorsunuz ben bu adamı karısına sorsam karısı bu adamla ilgili ne derdi? Ya da kadına ben bu adamı kocası, bu kadını kocasına sorsam kocası bu kadınla ilgili ne derdi acaba? Ya da ya da ben bu adamı ya da bu kadını çocuklarına sorsaydım ne derdi acaba? Aklı başında insanlar böyle sorgulama yapıyor değerli arkadaşlar. Sen böyle anlatıyorsun ama acaba karın senin hakkında ne düşünüyor? Kocan senin hakkında ne düşünüyor? Çocukların senin hakkında ne düşünüyor? Yaşlı annen senin hakkında ne düşünüyor? Borçlu olduğun kişi senin hakkında ne düşünüyor? Borcunu vaktinde ödemiş misin? Birisiyle sözleştin. O sözü yerine getiriyor musun, getirmiyor musun? He? Acaba o kişi senin hakkında ne düşünüyor?
Birisi sana efendim geç kaldı mesela. Sen geç kaldın kısmını konuştuk diyelim. Sen geç kaldın, şey, arkadaşın geç kaldı. Onu, onu azarlar mısın? Ona çıkışır mısın? Affeder misin? Ama normalde affedici bir kişisin. Değil mi? Kendini öyle lanse ediyorsun. Affedici bir kişilik olarak ortaya çıkıyorsun. Ama o da geç kalmasaymış. E hata yapmış işte. Hata yapmayan insana parlanmaz ki. Hani şöyle söylüyorlar. Hocam ben çok sabırlı bir insanım. E damarıma basmasalar ya. Damarına basmadan bağrına değil derler arkadaşlar. Damarına basacaklar ki sabredeceksin. Orada sabrın ortaya çıkacak. Güzellik karşısında sabır ortaya çıkmaz ki. Affedersiniz, ne diyelim? Ben e, baklava yiyorum. Baklavayı çok severim efendim. Ben baklava yiyorum ama yine de sinirlenmiyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Ben şöyle serin, gölgelik, efendim deniz manzarası olan bir yerde dinleniyorum. Hiç parlamıyorum. Hiç kimseye bağırmıyorum, çağırmıyorum. Yani normal. Normal yani orada insan bırakın bağırmayı, çağırmayı keyif alır. Keyiflenir, memnun olur. Seni beklettiklerinde bağırıyor musun? Senin istediğin bir şey sana vaktinde gelmediğinde bağırıyor musun? Oturdun, e, işte çay geldi, şeker e, unutulmuş. Şekeri nasıl istiyorsun acaba? Kaçıncıya söyledik ya? Nerede bu şeker? Mi diyorsun? Hani nazik birisiydin? Hani sıcakkanlı birisiydin? Hani affediciydin? Değerli arkadaşlar, toplum sizi gözlüyor. İki yüzlü olup olmadığınız söz konusu. İnsanın burada irkilmesi lazım. Videoya bu başlığı koyarken ben bir an düşündüm biraz da. Efendim, ya acaba uç bir başlık mıdır? İtici bir başlık. İki yüzlü birisi olarak kendinizi hiç düşündünüz mü? Kimse kendisine iki yüzlüyü kondurmaz. Ama davranışlarımızı bir gözden geçirelim, geçirelim değerli arkadaşlar. Acaba bizim iki yüzlü davranışlarım şimdi var mı diyeceğim de var olduğunu kısmen biz de biliyoruz. Bunu biliyor musunuz? Daha ileri bir şey söyleyeyim. İki yüzlü davranışlar olduğunu biz de biliyoruz. Kaç dakika olduğuna bir bakayım. Şimdi devam edeceğim. Evet, on yedi dakika oldu. Herhalde yirmi beş dakikada bitiririz sanırım. Videoları uzun tutmak istemiyorum ama ister istemez uzuyor. Şimdi biz kendimizi ikiyüzlü olarak tanımlamak istemiyoruz. Bazı davranışlarımız bize tuhaf geliyor. Ne yapıyoruz bu sefer biliyor musunuz? E, hatalarımızı kendimiz mazur görüyoruz. Ne yapayım ya? E, o da gecikmeseydi. Bu kaçıncı oldu arkadaş? Efendim. Kaçıncı oldu da yine aynı gecikme türü bir şey değildir. Başka bir şeydir. Efendim. Ya da efendim o da haddini bilsin. O da sınırını bilsin.
Kişi kendi hatasını mazur görüyor. Ama o hatayı başkası yaptığında dikkat etsene ya biraz. Dikkat etsene diye bağırıyor. Efendim, bu yüzden değerli arkadaşlar, rakibinizi ve hatanızı asla küçümsemeyin. Rakibinizi ve hatanızı. Şimdi burada e, buraya şuradan geldik. O geri geleyim ayrıldığım noktaya. Şimdi kişiler kendi hatalarını e, kendilerini ikiyüzlü olarak tanımlamıyorlar. Efendim, tabii nefis muhasebesi yapan insanlar var. O muhteşem insanlar var. Ne yapıyorum ben ya? Bu ne arkadaş? Diyen insanlar var maşallah, subhanallah. Fakat kimileri de bu ikiyüzlü davranışlar sergileyince onları meşrulaştırıyor. Ne yapayım, benim başka şansım yoktu. Mecburen oradan geçtim. Kırmızı ışıktan geçtim. Ne yapayım arkadaş? Ya emniyet kemeri takmak beni sıkıyor. Ne yapayım? Ama başkası takmadı mı? Bu şekilde kaza oldu mu? Ya o da emniyet kemerini takmamış mesela. Efendim. Şimdi kişi kendi hatalarına sırası geldiğinde ona meşruiyet kazandırıyor. E meşruiyet kazandırırken çevre seni görüyor. Bu sefer senin davranışlarında ikiyüzlülük türü davranışlar ortaya çıkıyor. Bu videonun bu başlığını koymak evet çok güzel olmadı ama yani bu çok mühim değerli arkadaşlar. Siz kendinizi gözden geçirmezseniz toplum sizi gözden geçiriyor. Az önce ölçüyü söyledim. Siz kendinizden güçlü kişilere davrandığınız gibi o nezakette, o sıcaklıkta, o merhamette, o affedicilikte, kendinizden zayıf olduğunu düşündüğünüz kişilere ya da ihtiyacınız olduğunu düşünmediğiniz kişilere aynı o şekilde davranırsanız merhametli, sıcakkanlı, fedakar, işte o zaman dengeli bir kişilik sergilemiş olursunuz. O zaman gerçek merhametiniz ortaya çıkar. Efendim, şimdi e, bizim bunları gözlemlememiz lazım. Tasavvufta rabıta tam da bunu yapar. Nefis muhasebesiyle. Her gün kişiye kendisini şöyle bir muhasebe ettirtir. Her gün. Tasavvuf muhteşem bir terbiye metodu. Tasavvufla ilgili zaman zaman videolar çektik, değerlendirmeler yaptık. Tasavvufu uç açılardan değerlendirenler var. Oralı olmayın lütfen. Tasavvufla ilgili bu konu, yani bu videoda daha başka şeyler de söyleyebiliriz ama konumuz kaymasın diye söylemiyorum. Fakat sadece bu yönüne dikkat çekmek için muhteşem bir terbiye metodu tasavvuf. Sana diyor ki her gün nefsini gözden geçir. Her gün sergilediğin davranışları, kime kaba davranmışsan, kime kırıcı davranmışsan gözden geçir diyor. Dengeli bir insan e, şeklinde seni sokuyor. Dengeli şeklinde değil, dengeli bir insan haline getiriyor seni.
Bu noktada e, kaçırdığımız şeylerden bir tanesi de bu değerli arkadaşlar. E, iki yüzlü olup olmadığımızı hiç gözden geçirdik mi diye videoyu bu açıdan çekmek istedim. E, örneklerimi de unutmayın. O zaman kişi kendisini daha kolay iki yüzlü davranıyor muyum, davranmıyor muyum kısmından daha kolay muhasebeye çekebiliyor. Yani diyorum ya, bu ne yazık ki yapılıyor. Annene babana davrandığın gibi mesela gençler, bir kızla ilgileniyorsun. Annene babana davrandığın gibi davranıyor musun o kıza? Yazık ama. Sana yıllarını vermiş insana efendim kaba davranıyorsun, azarlıyorsun. Ama ilk defa karşılaştığın, yarın belki seni terk edip gidecek kişiye ne kadar sıcakkanlı davranıyorsun. Benim bir tane talebem vardı. Ee, ağlıyordu. Yani sürekli ağlar mı bilmiyorum. Bir sefer denk geldi. Neden dedim ağlıyorsun? Hocam dedi. Evlenmiş tabii ki maşallah subhanallah. Hanımefendi. Efendim. Hocam dedi, kayınvalideme o kadar dikkatli davranıyorum ki ben aynı dikkatli davranışı anneme sergilememiştim diyor. Babama sergilememiştim. Çok üzülüyorum hocam diyor. Ya dedim, değerli kardeşim, yanlış olan kendi anne babana yanlış davranmandı. Ama kayınvalidene, kayınpederine düzgün davranman doğru olanı. Yani şunu, tabii onu o da söylemiyor. Şunu yapmayı düşünmüyorsun. Ben anneme babama yanlış davrandım. Şimdi buna da düzgün, merhametli davranamam demiyorsun değil mi? Yanlışın neresinden dönülse kârdır. Sen yanlıştan burada dönmüşsün. Hatta onlara bir bakıma dua da etmek lazım. Vesile oldular diye efendim e, fırsat bulup annesi babası da sağdı maşallah. Allah sağlıklı, sıhhatli uzun ömürler versin. Annesi babası da sağdı. Dönüp annene babana o hatalarını telafi edebilirsin. Efendim. Şimdi burada e, gençlere bir de bunu aslında sormak lazım. Bir kızla karşılaştın, onu etkilemek istiyorsun, tanışmak istiyorsun. Alabildiğine merhametli, sıcakkanlı. Evde kız kardeşine nasıl davranıyorsun? Annene babana nasıl davranıyorsun? Ya da herhangi bir kız bir erkekle tanışacak. Yapmayın. Karşı cinsle tanışmayın. Bunu hep söylüyoruz. Sizin için felakettir. Evleneceğiniz kişiyle tanışın. Nasıl evleneceğinizi de diğer videolarda ben kendi yorumumla tabii ki söyledim. Dikkate alan onlara bakabilir. Efendim, tanışmayın karşı cinsle yani. Zorunlu ilişkiler olabilir. Bir yere adres soracaksın. Erkek misin? Önce erkeğe sor. Bayan mısın? Önce bayana sor. Erkeksin, gidip bayana sorma. Bayansan gidip erkeğe sorma. Ne münasebet? Erkeğe sor. Hem cinsine sor yani. Ondan sonra bulamadığın kimseyi tabii sorarsın.
Efendim. Şimdi başka birisiyle tanışacaksın. Bir kızsın mesela, bayan bir erkekle tanışacaksın. Artık oluyor, tanışıyorlar ya. Alabildiğine e, merhametli, alabildiğine nazik davranıyorsun. Hemen orada bir düşün. Kendine yakıştırıyor musun? Affedersin. Bu iki yüzlü davranışı affedersin. Yakıştırıyor musun? Çıkarken ağabeyine nasıl bağırdın? Erkek kardeşine nasıl bağırdın? O da erkek, o da erkek. Seneleriniz beraber geçti. Birbirinize destekleriniz, katkılarınız oldu. Yarın ne yapacağı belli olmayan, seni aldatıp aldatmayacağı yüzde yüz garanti olmayan bir kişiye nasıl nazik davranıyorsun? Sen e, bu anlamda kendini ikiyüzlü müsün değil misin diye gözden geçirdin mi? Ne yazık ki anne babalara azarlayıcı davranışları aklı başında insanlar bile yapıyor. Hadi gençleri geçtik. Gençler anne babalarına azarlayıcı davransınlar tabii ki demiyoruz. Sevgili gençler, bu sizin dengesizliğinizi ortaya koyar. Etkilemek istediğiniz kız, etkilemek istediğiniz erkek sizin annenize babanıza azarlayıcı davranışınızı gördü mü? Uuu, bu zehir gibi ya der. Puan kaybedersiniz etkilemek istediğiniz insanın gözünde. Annesine, yakınlarına, efendim, merhametini gösterene herkes hayran kalır. Ne der biliyor musunuz? Ne kadar var kendine güveni var ya. Ne kadar özgüvenli ya filan derler. Efendim. Şimdi e, gençler böyle azarlayıcı davranıyor. Onlar hadi tecrübesiz. Hadi tecrübesiz derken azarlayıcı davransınlar demiyoruz tabii ki de. Ya otuz, kırk, elli yaşındaki insanlar ya annelerine babalarına nasıl azarlayıcı davranıyorlar ya. Efendim. Dolayısıyla biz kendimizi gözden geçirmeliyiz değerli kardeşlerim. Siz, biz istersek geçirmeyelim. Bizi gözden geçiriyorlar. Bize ona göre puan veriyorlar. Bizim nezaketimizi ve başkasına göstermediğimiz bu nezaketimizi gördüklerinde böyle ya neyse ya şu sözünü bitirsin de gideyim gibi, e, hatta siz gittikten sonra görüyor musun? Nasıl dikkatli konuşuyor. Sen bunu bir de annesiyle konuşurken gör. Sen bunu bir de karısıyla konuşurken gör. Ağabeyiyle, ablasıyla konuşurken gör. O yüzden değerli kardeşlerim, e, her gün davranışlarınızı gözden geçirin. Bu sizin için mühim. Benim için de mühim. Ben de geçirmeye çalışıyorum. Benim davranışlarım mükemmel, ben erdim. Bu manada tabii ki söylemiyorum yani. Allah korusun. Bir sürü kaba davranışlarımız var. Bir sürü acemi hareketlerimiz var. Allah bizi bunlardan kurtarsın. Bunları bizden, bizi bunlardan kurtarsın.
Efendim ama e, siz kendinizi iki yüzlü müyüm değil miyim şeklinde gözden geçirmiyorsanız, geçirenleri tebrik ediyorum. Toplum sizi gözden geçiriyor. Haberiniz olsun. E, mahcup olmak istemezdiniz herhalde. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.